Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar. Efsane karşısındayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar bin liralık zombi tsunamisi yapacağız. Evet arkadaşlar, biraz değişik bir içerik ama birazdan anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar ben buraya katman kayası bir ev yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz katman kayası bir ev yapacağım. Ve arkadaşlar şuradan nerede nerede? Ee, bir dakika, nerede lan? Buralarda bir yerde olacaktı. Şuradan bir yerden arkadaşlar bize tsunami gelecek. Vallahi kötü oldum arkadaşlar. Tsunami gelecek ve arkadaşlar bu tsunami'ye karşı bu ev dayanmaya çalışacak. Hadi bakalım, videomuza geçmeden önce lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım abi, videoyu beğenip kanala abone olun arkadaşlar. İsimlerini okuyacağım. Şu anda herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve yorumlarda abi zombi yazıyorsunuz. Hadi bakalım, hadi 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 arkadaşlar. Çabuk, herkes yorumları zombi yazıyor. Videoyu beğeniyor ve kanala abone oluyor arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve yorumları zombi yazsın. Abi bakın lütfen kanala abone olun arkadaşlar. üç yüz bin abone oluyoruz. Hadi abi çok uzatmayacağım. Hadi bakın arkadaşlar, herkes videoyu beğeniyor ve kanala abone oluyor. Yorumlarda zombi yazıyorsunuz. Ben de hemen isimleri okuyalım şöyle be. Yunus Emre Kök, Yusuf Tatar, Ahmet Yıldız, Oğuzlar, Rami Yazıcı'ya buradan selamlar olsun. Bu arkadaşlarımız da videoyu beğenmişler ve kanala abone olmuşlar. Ee, şimdi arkadaşlar sizlerle de bir yandan sohbet edeceğiz. Ee, mesela arkadaşlar bu tabloyu çıkanlar ne işe yarıyor diye bir soru sormamışsınız ama ben cevaplayayım. Ee, illa sorduğunuz soruları cevaplamayacağım. Mesela arkadaşlar hem bu arkadaşlarımız e, video izleyenlerin hem isimlerini okuyorum. Ee, arkadaşlar çünkü yani ne bileyim e, mutlu olan falan arkadaşlarımız olabiliyor. Mesela ben mutlu olurdum. Gerçekten video ismim çıksaydı mutlu olurdum. Siz de arkadaşlar mesela mutlu olanlarınız falan var. Yani tabii ki de mutlu olabilir bazı arkadaşlarımız. O yüzden isminizi okuyorum, sizi kırmıyorum. Hem de mesela bir tane Emirhan diye bir arkadaşımız vardı. Benim videomda arkadaşlar ismi on iki defa okundu. Ve kaç abone kazandı biliyor musunuz arkadaşlar? Yaklaşık böyle iki yüz abone falan kazandı. Ee, Emirhan arkadaşımıza da buradan selamlar olsun. Sürekli ta videoyu beğenip kanala abone olduğundan dolayı sistemde arkadaşlar sürekli onun ismini görüyordum. Yani e, aslında şöyle bir şeyle çalışıyor sistemimiz. Ben otomatik bir şekilde alıp kontrol edip bakmıyorum. Bir sistem var arkadaşlar. Bakıyorum yani e, videoyu bu ben beğenmiş, kanala abone olmuş. Sistem diyor ki mesela bunu alalım hemen otomatik yapalım. Genellikle en çok atanlar falan alınıyor. Haberiniz olsun yani. O yüzden kanala abone olun arkadaşlar. Diğer videoları da izleyin. Mesela iki üç tane böyle video izleyip e, şey yaparsınız. E, genellikle çıkıyorlar arkadaşlar. Emirhan arkadaşımız böyle böyle yapa yapa on iki defa çıktı. Bakın on iki defa arkadaşlar. on iki defa çıkmak bence çok büyük bir şey. Ee, onun da soy ismini hatırlamıyorum ama bayağı artık o, o kadar çok söyledim ki Emirhan olduğunu hatırlıyorum yani. Neyse yani böyle bir şey arkadaşlar. Bu arada kanalımızda üç yüz bin abone oluyor. üç yüz bin abone özel bir tane kanal şarkısı mı yaptırsam dedim de. Ee, bilmiyorum yani şu anda bu, bu benim için bir soru işareti. Yaptırsam mı yaptırmasam mı bilmiyorum ama ben söylemem şarkıyı. Ee, onu söyleyeyim arkadaşlar. Kanal şarkısı belki gelebilir, haberiniz olsun. Ee, Ee, şurası şöyle. Bir dakika, şimdi şöyle bir simetrik yapalım. Kapımız şuradan olsun. Kapı şuradan olsun. Buradan girelim arkadaşlar. Şöyle hop. Hatta kapıyı bir koyalım mı? Ne diyorsunuz? Bunker door. Aynen böyle bir tane arkadaşlar kapıyı koyalım. Evin içini sonradan dizeceğim. Hatta şöyle tamamdır. Güzel oldu. Şimdi abi şöyle e, bunu nasıl yapmışız? Şuradan almışız. Şöyle şuradan da şöyle almışız. Tamam. Güzel arkadaşlar. Şuradan şöyle. Tamam, oldu, bitti arkadaşlar. Maşallah <laughs> valla e, iki saniyede bitirdim. Zombi tsunamisi nasıl olacak derseniz arkadaşlar, e, dün bir tane video attım. İzlemeyenler için anlatayım. Örümcek adam tsunamisi. E, bildiğiniz arkadaşlar tsunami geldikten sonra örümcek adamlar da geldi ve bana saldırdılar. Hatta evimin içine falan girdiler. Bu sefer hazırlıksız değilim arkadaşlar. Setmet'te hazırlayacağım, koyacağım arkadaşlar. Savaşabilmek için yani. Savaşmamız lazımmış. Ben bunu çok geç öğrendim. Ama bu sefer arkadaşlar biliyorum yani savaşmam gerektiğini. Şimdi abi şöyle bir balta alalım. Ee, hemen şöyle koydum. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir şekilde kanala önem veriyorum artık. Zaten her zaman veriyordum ama bu sefer kat kat daha fazla önem veriyorum. Sizler de bu like atarsınız emeklerimin karşılığı olarak arkadaşlar. Ee, güzel bir şekilde ee, neydi? Ee, emeğimin karşılığını vermiş olursunuz yani. Ee, doksan beş. Set doksan beş. Tamam, güzel. Şimdi abi şöyle ev bu kadar güven e, güvensiz olmasın diye üstüne bir demir parmaklık da koymak istiyorum. Şöyle ne olur ne olmaz arkadaşlar. Güzel bir şekilde e, koyuyorum. Şöyle hop. Her tarafa arkadaşlar koyalım bakalım. Yani e, günde arkadaşlar beş tane video atıyorum. Türkiye'de bu e, şirket mirket atıyor. Mesela oha diyorum falan arkadaşlar, e, günde beş tane video atıyor. Bir de e, ben atıyorum. Bir de ikinci kanalım beş tane video atıyor. Yani yine ben atıyorum arkadaşlar. E, bu yani çok zorluyor aslında. İnanılmaz çok zorluyor. Çünkü dün bir tane video çektim. Belki de izleyenleriniz vardır. E, iPhone on bir ile ilgili videoydu. E, şöyle evin içinde dizmeye başladım. Yani sabahın sekizinde çektim. Komşular falan arkadaşlar rahatsız olabiliyor. Tabii ki de. Ee, sizler de arkadaşlar anlayış olarak bir like atarsınız. Gerçekten en büyük abi var ya, ücretsiz, yemin ederim ki arkadaşlar valla ücretsiz ya, like atmak ücretsiz abi. Bize para da kazandırmıyor ama sadece desteği çok büyük oluyor. Motivesi çok büyük oluyor inan arkadaşlar. Çok fazla oluyor. Ve ailemiz böyle gitgide hızlıca bir şekilde büyüyor ya. Ben bundan gaz alıyorum arkadaşlar ve sürekli atıyorum video. Ee, yani bunun yanında benim diğer kanallarım da var. Ee, onlarla da ilgilenmeye çalışıyorum. Ee, anlarsınız arkadaşlar zaten. Şöyle kabinet alalım bakalım. Neyse konuyu değiştireyim arkadaşlar. Çok da sıkılmayın. Ee, sıkmayayım ben size. Ee, benim dertlerimle. Şöyle plate alalım. Şunları da alalım. Tamamdır. Konuşuyorum arkadaşlar. Vallahi böyle konuşacak konu falan arıyorum ve konuşuyorum böyle. Bunları falan anlatırım diyorum. Böyle video çekiyorum. Ee, bir de yatak falan koyarım arkadaşlar. Yatakta şöyle şu tarafa koyduk mu? Güzel. Yani güzel güzel videolar atıyorum arkadaşlar. Mutlaka izleyin dediğim gibi. Mesela yeni bir tane seriye başladık. İzlemeyenler arkadaşlarımız için söyleyeyim. Ada versus Ada çok güzel. Eski serimizdi. Ee, çok istendi. Ben de tekrardan getirdim arkadaşlar onu. Yani siz isteyin. Ben her türlü video çekerim.
Haberiniz olsun yani. Ee, bakalım şöyle bir. Bu koltuğu da şöyle koyalım. Tamam arkadaşlar, artık hazırız. Ee, sadece setleri metleri koymamız gerekiyor. Setleri de şöyle koyuyorum. Demir set arkadaşlar. Dur hatta elmas set koyalım ya. Niye elmas set koymuyoruz ki? Elmas seti şöyle aldım. Şunları bir koyalım. Ee, bir de chrome şöyle alalım bakalım. Şunu da koyduk. Sandığı da arkadaşlar alalım. Şöyle Remington. Bunu da arkadaşlar mermilerini koyalım. Tabi siz anlamıyorsunuz şu anda ne yaptım ama silah mermi falan alıyorum, koyuyorum. Şöyle bir tane beyzbol sopası koyalım. Evet arkadaşlar, buralara bombalar bombalar yerleştirdim. Güzel bir ev yaptım yani, sığınak haline getirdim. Artık arkadaşlar tsunami'yi vermeye başlayalım bakalım. Şöyle tsunami'yi arkadaşlar koymaya başlayacağım. Evet geldik arkadaşlar tsunami'yi koyacağımız yer ve birkaç tane ee, burada zombiler falan var. Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar, bizi etkilemiyor. Tsunami bucket koydum arkadaşlar tsunami'yi ve artık geri kaçıyorum. Evet, zombi tsunamisi arkadaşlar geliyor. Hadi bakalım şöyle hop kaçalım bakalım abi. Bir dakika, nerede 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 arkadaşlar, nerede? Ha evet, burada arkadaşlar. Evet, biz evimize giriyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar tsunami. Bizde arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. Açıkçası şöyle girelim ve bekliyoruz. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar tsunami gelene kadar biz de hemen şöyle bir setlerimizi giyinelim bakalım. Tamamdır, setleri giyindim abi. Hemen şöyle arkadaşlar e, beyzbol sopasını alalım. Bakın bu beyzbol sopası bayağı işime yarayacak. E, silahımızı alalım. Şöyle şunları alalım bakalım. Abi silahın acaba tuşları muşları ayarlı mı? Şunlara bakacağım. Abi zombiler geldi bile. Bir dakika, silahın tuşları ayarlı değil. Bunları ayarlayayım arkadaşlar bu arada. E, nerede nerede nerede? E, şöyle aha. Burada arkadaşlar şöyle bir numpad diye atayalım. Tamamdır. Silah mermisini ayarlıyorum arkadaşlar. Zombi tsunamisi gelmiş bile. Abi böyle bir şey yok ya. Valla şaka yapıyorsun. Aa bakın arkadaşlar mermiler geçirmiyor. Şöyle gelin bakayım zombiler. Gel gel arkadaşlar şöyle. Hop. Gel gel arkadaşlar şunları bir gebertelim bakalım. Gel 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 arkadaşlar içeri gelsinler ya. Vallahi içeri gelsinler. Şöyle gel bakayım. Gel abi gel gel. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Hop arkadaşlar teker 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 vuracağım. Yalnız hızlılar ha bunlar. Vallahi arkadaşlar bunlar bayağı hızlılar. Şöyle bir dakika. Hayır hayır arkadaşlar. Bir dakika şöyle giriyorum. Tamamdır. Gebertiyorum abi. Kapıyı e, tarıyorum arkadaşlar bildiğiniz. Şöyle Allah lan. Bir dakika bir dakika, gebereceksin gebereceksin gebereceksiniz gebereceksiniz. Abi bizi böyle dışarıya atıp arkadaşlar orada gebertebilirlerdi. Bayağı riskli bir harekette. Şöyle şunları da bir alalım bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle hop tamamdır. Gel bakayım gel gel arkadaşlar şöyle gelsinler, hepsi gelsin. Hepsi gelsin abi. Şöyle güzel güzel, bu da güzel arkadaşlar. Bakalım hop arkadaşlar geberteceğim ben bunları. Şöyle hop hop hadi bakayım. Abi başka var mı? Başka arkadaşlar. Diğer zombiler de gelsin mi? Abi ben hiçbir şeyden korkmuyorum ya. Evet arkadaşlar bir yaklaşık bir dakika sonra e, tsunami bütün arkadaşlar her yere sür, süpürdü. Şöyle bir dakika.
Gebertiyorum ben de bunları. Ben de bunları arkadaşlar gebertmeye çalışıyorum. Şöyle gelin bakayım abiler. Gelin gelin arkadaşlar, ben kapıyı da kapattım. Şöyle vuruyorum arkadaşlar. Aradan aradan bir şekilde vuruyorum ben bunlara. Güzel bir şekilde sopalıyorum ben bunlara. Güzel arkadaşlar, bakın evin içine girmeye çalışanlar var. Ee, hayatta kalmaya çalışanlar var. Yukarıda olan zombiler var. Bunlara arkadaşlar geçmiş olsun diyorum. Biz arkadaşlar kazandık tabii ki de. Katman kayası evden geçemezler arkadaşlar. Geçen yaptığım evler gibi değil bu çünkü sağlam bir ev. O zaman bu videomuzun arkadaşlar burada sona gelelim. Solda kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Sağdan arkadaşlar videoyu izleyin. Soldan da kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.